Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burası sıra pembe birinci sandığın dokuzuncu becini nasıl alınır bu sıra bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videonun devamını gelmesi için yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Tüm sandıkların videolarını çekeceğim. O yüzden abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve ayrıca Discord sunucumuzda Robux çekiliş var. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın ve event yapıyoruz bütün gün sizlerle beraber. Discord'a siz de bizlerle beraber event yapabilirsiniz. Hatta bu videodan sonra bile bir sürü sandığın görevlerini yapmaya devam edeceğiz. O yüzden Discord'a gelmeyi unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçiyorum. Videoda yaptığım şeyleri yaparak siz de çok güzel bir şekilde alabilirsiniz. O zaman hemen şimdi videomuza geçelim.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videolarda katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.